Emril Gamer arkadaşlar, bugün sizlerle e, kendi yaptığım, kendi editlediğim bir texture pack'i kendim yaptım. Kendi yaptığım ve editlediğim texture pack'i size paylaşacağım arkadaşlar. Hemen geçelim texture pack'imize. Hop. İşte şöyle e, tahta kılıç, taş kılıç, golden kılıç. Sonra böyle aynı kılıç, diamond kılıç, yay, ok, itemlar orada. Golden apple, altın elma, golden apple böyle ensili ensiz, ee, çakmak taşı, çakmak taşı da şöyle. Ee, sonra olta, evet olta, olta da şu işte, şöyle gidiyor. Fenesi de bu, böyle yanıyor. Şöyle hemen bir sekiz oldu bir şey, yani blok yapılmıyor. Hmm, M C S C oynadım biraz önce. Böyle yapılıyor işte. Ok da böyle gidiyor. Hop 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 hop. Şu particle değiştiririm ben. Ee, editledim demiştim. Particle'ı da değiştiririm, çıkan particle'ı. Hop. Şöyle hop. Hmm. Envantere basınca şöyle ha, e, nerede, nasıl gösteriliyordu? Game Mode birde, yok sıfırda. Game Mode sıfır. Evet şöyle e, Emril Gamer şöyle kanalın texture pack'i olduğu için böyle burada da gözlükler, gözlük skin şeyi var, kafası. Onu da öyle koydum. Hmm, sonra işte benim kılıçlar falan böyle. Ya yok böyle. Olta böyle. Neyse arkadaşlar, e, bu videoyu ve texture pack'imi beğendiyseniz e, yorum atmayı arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı. Umarım e, bayağı bir beğeni falan gelir. Ama inşallah beni yanıltmazsınız arkadaşlar. E, şu dediğim gibi particle'ları değiştireceğim. Bazılarını ekledim, bazılarının hepsini kendim yaptım. E, particle'ları değiştireceğim arkadaşlar. Size tam olarak hazır haline gelecek arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.